Neydi onun adı? Künefe gibi. Aynı mantıkta.
Şimdi deli gibi hile kaynar oyun.
Zaten hile doluydu. Online oynamayacaksın onu ya. Arkadaşlarına girip oynayacaksın.
Aynen.
Bitik yani o iş.
Varsa öyle bir şey oynayalım.
Bakarız. Ben oynamam büyük ihtimalle de.
Ben de yüklü.
Yüklü mü?
Tabii. Ben de vardı önceden.
Ali'de var oğlum G T A.
Vay adam.
Önce yok lan, önceden bilgisayar aldım da hediye verdiler.
Kim o arabayı süren? Yan yan gidiyor valla. Şey yapıyor böyle, yanlıyor. Beyler burada niye tank yok? Ben mi yanlış görüyorum? Tank yok la bildiğin. Vallahi tank yok ha. Ben gidiyorum B'de doğacağım. <clears throat>
Allez, capturons cet objectif.
Aynen, Tom Cruise'u biraz andırıyor tip.
Sadece bir de, yanlış bir de çektim.
Beter ol.
Uçak var mı uçak?
Uçak burada yok galiba kanka. Araç yok. Az önceki mapta lazımdın ama geleydin iyiydi.
Aynen.
Acı ne yapayım şey girmeye çalıştım da şey şu an bir güncelleme yapıyor ben.
Sen dünkü güncellemeyi yapmadın mı ya? Ananı delik deşik ettiler.
Yapmam. Ne kaç gigabyte indiriyor onu da anlayamıyorum şu an.
Ön taramayı yapıyordur şu an.
İndiriyor. Yok yok. Şey diyor yirmi nokta üç sıfır üç gigabyte ama on sekiz nokta altısı inmiş gibi gösteriyor. Bilmiyorum yani.
Oyun dosyaları bozulmuş olabilir mi senin sence?
Olabilir.
Size kaç gigabyte indirdi?
Biz dün indirdik onu da beş indirdi yani.
beş.
beş nokta dokuz mu beş nokta bir mi öyle bir şey.
Salı.
Dün delenecek gün mü oluyor ne oluyor? Feleğim şaştı biraz, gün şeyim kalmadı.
Yavaş değil. Yemiyorum bak.
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse. Détruisez l'objectif.
B'ye mi A'ya mı kurdu onlar bombayı? A'ya kurmuşlar ya.
A
Küçük araba görürseniz alsanız da beni yoldan.
C'ye de bastım.
C'ye basın, ben şu A'ya gideyim temizleyeyim. Aa, A'da araba sesi var. Aa, arkamdan sniper sallıyor.
Nous devons prendre l'objectif à tout prix. Juste à temps.
Arpayı kurdular.
Makineli var bir tanesinde. Diğeri medik. Ya siktir git. Sniper var kenarda.
Kenarda mı?
Kenarda.
Soignez-vous, soldats.
Merhaba.
Savaştan önce Marilyn Monroe'nun gitaristiydi. Muhtemelen öyle bir şeydi yani. Bu tiple.
L'objectif, détruisez-le.
Savaşta pek alakası olan bir tip değil yani. Ordunun yarısı bitlenmiş. Adamdaki artistliğe bak, tipe bak ya. Yakında bir de anime karakter getirirler amına koyayım, tam olur. Adam var burada bir yerde. Şurada, şurada, yukarıda, yukarıda. Bir tane daha var. Başka var mı? Başka yok.
A yapıyorsunuz herhalde. B'ye döndüm ben.
Git git B'ye git. A'yı sonuna kadar beklersek zaman kaybı.
Défendez l'objectif, soldats.
B'yi kurmuşlar. B'yi alırız geri ellerinden. Ağır makineli mi o? Araç mı?
Araç araç.
Attention, grenade lancée.
Adamın tepesi zıplam da makine şey vurdu. <laughs>
Allez, servez-vous de cette trousse. Voilà, soldat.
Aracı parçalamadılar ya.
Var ya ne kirli değil şimdi ya.
Beyler yan taraftan sürü geliyor. Ay senin ben. Bekle orada. Gel buraya gel. Pistolle vuramadım, delirdim ya. yetmiş üç pingim var halbuki.
Trousse de secours. Merci, soldat.
Ben bebeği alırım.
En forme.
Tamam C'ye kerkiniyor.
Allez-y, détruisez l'objectif.
Ee, adam kapının önünde bir el atsın ya. Makine gunner corridor right.
Eyvah doksan nedir ya?
Sağ koridorda diyor makine var diyor. Makinalı var diyor. Bizim adam.
Soignez-vous, soldat.
Ali seni alıyorum. Mermi değişeceğim sende.
Tamam.
Onun fragmanına bakmadım ya.
Ama filmi anladıysan direkt sonunu söyleyebilirsin.
Ne o?
İşte bilmiyorum hangi film olduğunu çözer. Direkt sonunu söylersin.
Şeyin karakterin fragmanından bahsediyor diye anladım ben de.
He, tamam.
Ha, ben zaten filmi izlersem spoiler veririm.
O, o zaman öyle. Aynen.
Sıkıntı yok hacı. E, spoiler bizim işimiz ya.
<laughs>
Il y a un tireur d'élite là-bas.
Avrupa'da spoiler verene şöyle böyle diyorlarmış, haberin olsun.
Ben Avrupalı değilim kardeş. Orta Doğu'nun öz öz çocuğuyum yani.
Dışarıda.
Bizim buralar hep Orta Doğu, kusura bakmasınlar. Hatta etimi süt baya baya orta bir doğu yani.
Uzak bile de olsa sayılabilir. <laughs>
Ha, uzak bile sayılabilir yani, doğru.
D'ye kerkiniyor.
Ben de kerkineceğim. Şu binalara bir gireyim de.
Attention, soldat, regardez là-bas.
Ne olur ne olmaz. Selamun aleyküm. Ha, kimse yok.
Ah karşında.
Yani.
Öldün mü?
Yok yok ben bir şey yok.
Yukarıya dikkat beyler. Şu tepe bölgesine dikkat.
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse.
Yavaş ol, yavaş ol.
Paramparça ettiler.
Bu arada yeni map geldi mi?
Paramparça.
Geldiği gibi.
Yeni map yok. Daha girecek o. The Chinese hacker is here diyor. Bir tane Çinli varmış bizde.
Oo.
Ali geliyor.
Ağzıma vurdular.
Bizim adam lan bu. Aa, adamları tarıyormuş buradan.
Değil değil. Dur bana gelme, ben bir yapayım.
elli bir nedir be? Revolver lan bu.
Doğru mu lan?
Arkaya çıktı adam.
Voilà, soldat.
Kalk lan kalk, işe yara.
Doğamadım, doğamadım.
As.
Film gibi seyrettim. Doğdurtmadım.
Karşıdan çıktılar abi. Karşıdan çıktılar.
Tüh, ta kaçtan doğacağız şimdi.
Aynen. Biri geliyor buraya doğru.
Benim üstüme doğan biri.
A- a- araba araba var, araba araba.
Abi kimse sağa sola bakmıyor.
Benim üstüme doğan, benim üstüme doğan.
Al al. Geliyorum abi.
Sniper aldım. altı x dürbünle yanlışlıkla.
O senin yerin kötüdür, arabada doğru.
Benim kötü mü?
Faites attention à ça là-bas.
Alpa.
Sensin kötü. <laughs>
Evet, yanlışlıkla doğan.
Alpa'dan aşağı baksana direkt. Ben iniyorum. Roket yedik.
En güzel abi.
Temizledim orayı. Ali karşıda da araba var. O arabaya bir kafa atsana. Gaza gelip dışarı çıksın.
Gör.
Tamam çıktı. Çıktı çıktı çıktı.
Patladı.
Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Allez, servez-vous de cette trousse.
Nasıl aktif ediyoruz bu G T A'yı? Şeyde, hesapta.
Yükle diyorsun. Yükle diyorsun o kadar.
Yükle diyorsun, yükle.
Yükle diyorsun, hesap atıyor daha doğrusu.
Bundan sonra herkese şey mi? Ha, yükleyip hesabı attıktan sonra yüklemeyi kesebiliriz değil mi?
Tabii. Tabii tabii tabii.
Gidelim.
Ben mesela
Araba duruyor mu?
Çaldılar herhalde. Yok çalmamışlar.
Burada burada arkada.
Bin.
Bindim bindim ben daha.
Başka biri bin.
Sıkıntı yok, sürsün de.
Nous devons prendre l'objectif à tout prix.
Oh.
Attention, soldats, regardez là-bas.
Şurada adam var bak, şu noktada adam var. Ceyhan.
Détruisez l'objectif.
Biz denizde kaçıyoruz.
Benim pingimde bir sıkıntı var galiba diyeceğim. yetmiş beş. Gene tutmuyor adamı mermiler, ayar oldum. Gayet güzel.
Soignez-vous, soldats. Grenade lancée.
lan.
Ölen bende doğabilir.
Yaptım şeyi. Denizli mi?
Denizli'ye evet.
Need a crocodile to support us.
Beyler tank istedim. Bir kişi tankı alsın. Oyun daha uzar.
Alıyorum.
Ölen direkt tankı alsın beyler.
Redeploy çektim. Kaybolur yoksa.
Aynen aynen. Direkt al. V bire zaten puan yeter. Şimdi tankı alırsak üstün üstün oynarız.
Pas de temps à perdre. Défendez l'objectif.
Ben Alpay'a dönüyorum. Sen de tankla gelirsin.
Tamam.
Bu tost edelim orayı. O tank var, şey araç var. Bir dışarı çık, bir dışarı çık, ben sana ne yapacağım?
Vous avez l'air en forme.
Az siktir başkası.
Aya buraya.
A'ya tankla gidiyorum abi.
Çocuğu kaldırayım derken var ya. Aksiyon yaşadık resmen ya. Eski korku filmlerini izledim ben de ya geçen. Abuk sabuk şeyler var. Vakit geçmiyor, iyi oluyor. Yeni bir şey maalesef pek yok. Korku seansına falan baktım tekrar. Güzeldi onlar. Üçüncüsü hariç. Hadi be, yapma yapma yapma. Bir canın kalıyor, yapma.
Je veux pas mourir! Aidez-moi!
Beni kuzu gibi yatırdılar buraya. Kimse gelir mi? Gelemez. Gelemez. Geliyorum tanka.
Geliyorum da ben tamire gidiyorum.
Sen geliyorum ben, tamam.
Şu arkadaki şey çok saçma ya.
Roket atıyorlar önden.
Bir sıkma. Göremiyorum.
Gördüm ben. Vurdu gene. Kanka sen tamirini yap, ben geliyorum. Sen gitmene bak.
B bir geliyor.
Aynen. Ali buraya bir top atsana. Görüyorsan hala. Dikkatleri bir daha, tamam. İkisi gitti. Repair'ını yap, bekliyorum ben.
Geliyor.
Üçüncüsü gitti. Var mı lan? Öl be, doksan üç nedir? Sen de öl. Sen de öl. Bekle lan, geleceğim, bekle.
L'objectif, détruisez-le!
Bekle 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 bekle. Neyse kaldırıyorlar.
L patlattım.
Lan bombayı boşa mı kurdum?
<laughs>
Allez, capturons cet objectif!
Alıyoruz hemen. V bir kimden?
Bizden.
İnşallah.
Sağdan geliyor ama.
Défendez l'objectif, soldats!
Ulan demek ki ilk V bir puanını biz yaptık ha.
Ee, abi daha yap.
Abi bir tane de ben atayım.
Ne olacak?
Nereye atayım? Anında buraya attım.
Requesting a J B two
Nereye attın?
Değişiklik olsun.
airstrike on this location.
Ortaya attım. Zaten ben tutturamıyorum oğlum V biri.
Güzel.
Eskiden tutturabiliyordum.
La kimse o yok ki orada.
Kimse yok işte, ipneliğine attım. Yani genelde adam var diye atıyorum, kimse olmuyor. Bu sefer kimse yok diye attım. Gerçekten kimse yokmuş yani. <laughs> Öğrenmiş olduk. Demek ki akıl var, mantık var diyeceksin yani.
Vous devez protéger l'objectif!
Düşür abi. Kimse o.
Beyler bu gelen bizden değil galiba.
Evet.
Gelen bizden değil.
Kaçtı.
O bizimkiymiş.
Ha bizimkiymiş lan gene.
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse.
Delta'yı patlatıyorlar.
Gidiyor.
Squad'da yer var mı şu an?
Şükat'ta yok ama ben kurayım bir tane dur.
Şu tanıdık mı la Hollywood?
Türkmüş. Dün yayındayken diyordu. İki tanıdık geliyor da kimdi hatırlayamadım.
Oo.
Adamı görüyor musun? Dört kişi aldı.
Bak eleman alıyor dört kişi. Biz dört kişi nerede alalım? dört kişi görmedik ki alalım.
Faites attention à ça là-bas.
Gerçi otuz tane adam vurmuşum. Helal olsun bana. Yapıyorum.
Ha, iyi hoş da çok yavaş.
Yapıyorum yani.
Orada orada abi sık. Aa bu sefer adamlarınki.
Allah Allah.
Göremiyorum.
Sıktığım yerde lan. Ben orada. Orada
Kafası bozuk.
Hadi be. Emir Garan'da kafa attım.
Bekle, uyanma.
O ne be?
Berk.
Ney?
Kaç kaç.
Geliyorum geliyorum kaldırmaya.
Geliyor ha.
Derken yatlı vurdu lavuk bak.
Patlatacak. İn abi. Dibimize dibimize.
Öldürdüm.
Can.
Gene bir V bir geliyor.
Patlat.
Bir kişiyi aldım da dört kişi birden geldi arkadan.
Aslında güzel yere attı adam V biri de. Ne olduysa kimse ölmedi. Orada birileri vardı. Demek ki bu da bizimkiydi. <clears throat> Bu araç ne la? Ha bu mu? Ha bu daha iyi.
Bunun da sürmesi zor be.
Kendini sağa sola atıyor bu araba.
Yok, dönmeye çalışırken e, W'yu bırakman gerekiyor herhalde.
Ha aynen. Aynen aynen anladım. Çapraz dönüş yok. O tekerlekli tankta da aynı şey oluyor bende.
Vallahi.
Deli oluyor.
Ne yapayım? Devam edeyim mi?
Bence et. Denizli'ye kadar gidelim.
Nous devons prendre l'objectif à tout prix.
Solumuzda adam olabilir mi? Olamaz.
Dur dur, basma basma.
Ateş etti oğlum adam.
Duruyorum, duruyorum. Yok, burada durmuyor.
Dur.
Biraz daha ileride duralım.
İndim ben. Arkadan tarıyor hala. Arkada da Mesut.
Ben attım onu.
yetmiş sekiz iki kişi.
C'yi kurdum.
Güzel.
Birini aldım, bir kişi kaldı. Tamam, onu da bizimkiler almış.
Pas de temps à perdre. Défendez l'objectif.
Sniper var.
E bunlar ne ara kaçtı?
Güzel.